Herkese günaydın. Şu anda sabah saat 7.30 falan. Şimdi ablamlar beni dershaneye bırakacak. Oradan işe gidecekler. Bugün saat 12.30'a kadar dershanedeyim. Bugün Kübra ile Christmas Market'e falan gideceğiz. Onları size çekeceğim ama şu an çok uykum var. Dershanede görüşürüz.
Nasılsınız?
Evet arkadaşlarım, şu anda Kübra ile buluştuk. Bu Kübra ile seninle ikinci videomuz.
Aynen.
Evet, şimdi ne yapıyoruz? Bugün bu arada ben dershanede falan çok hani video çekmedim. Sadece o dersçi kız falan çektim. Çünkü dershanede biraz uykuluydum. Bir de arkadaşlarımla biraz dedikodu yaptık. Biraz bir şeyler oldu. Onları şimdi Büşra ne? Ben sana bazen Büşra'yı Kübra, sana da bazen Büşra diyorum.
<laughs> Benziyor ama isim.
Onları şimdi Kübra'ya anlatacağım. Bakalım o ne diyecek. Şurada bir şey, onu düzelteyim. Evet Kübra'cığım, sen bir şeyler demek ister misin?
Bugün çok heyecanlıyım.
Evet, Edis konserine gidiyoruz.
Sonunda.
Evet, sonunda.
Sonunda bunu başardık.
Ben çok istiyordum yazdan beri. Kübra da istiyordu.
Evet.
Birlikte denk geldi.
Güzel oldu ama biz aslında Harbiye'ye gidecektik de ben tatildeydim.
Aynen, güzel denk geldi. Evet.
<laughs> Gidemedim.
Ben ona yazdım hatta Kübra Edis konserine gidelim diye. O tatildeydi. Ben bu sene tatil yapmadım. Evet. Şu an kar yağıyor bu arada. Şöyle dışarıya.
Tam çok güzel oldu bu arada var ya yani bayağı iyi denk geldik harbiden.
Evet. Çok tatlı bir gün. Evet, bu arada umarım şey olur. Böyle Edis'e yakın bir yerde oluruz.
İşte sen yemek alırken ben sırada bekliyorum.
Evet. <laughs> Tam konser başlamasına bence ne yapalım biliyor musun? Şimdi gidelim, yemek işini halledelim.
Aynen.
Karnımızı doyuralım. Sonra biraz gezelim. Sonra böyle konser başlamasına yakın, böyle atıyorum 9.30'da başlıyor ya.
Tamam. Kahve mavi alıp orada dururuz.
Aynen 9'da kahve alıp kapıda bekleyelim.
Ben de evde bunu düşündüm ki Nil'e söyleyeyim bize yemek alsın ben sırada beklerim.
Bugün bu arada bir şey söyleyeceğim. Böyle şeylere asla ben çekinmem. Yani bunu seninle çok rahat yapabiliriz. Ve arkadaşlarım ne dedi bunu biliyor musun? Edis'in poposunu çek. Arkadaşlar.
Çekme bu bize kalsın.
Evet. Bana dediler ki Edis'in poposunu çek mutlaka.
Abi çok iyi ama.
Biliyorsunuzdur bu arada Gossip Pasta'da şeyler oldu.
Ben söylüyorum beni sahnede görürsen utanma. Her an.
Asla utanmam. Hatta desteklerim.
Serra da geliyor ablasıyla.
Helal olsun Kübra.
Bana diyor ki eğer öyle bir şey yaparsan seni tanımamazlıktan gelirim.
<laughs>
Abi ben o konsere neden gidiyorum?
Bu arada Serralar geliyor mu?
Ablasının arkadaşlarıyla gidiyor onlar.
Şöyle tutayım. Bu arada yeni bir tripod aldım.
Yani
İlki gibi öyle düşmeyecek ve mükemmel bir şekilde. Ama seni engelliyor mu şu anda bu?
yo.
Tamam. O zaman daha güzel bir şey. Evet, şarkı açabilirsin bence. Biraz ve keyifli gidebiliriz. Evet.
Çıkart derler sen şeyi açtı.
Evet, kabanını çıkarabilir. O zaman ben şimdi kabanını çıkarıp sonra tekrar açarım.
Seni sordum yıldızlara, bir de baktım yakamozda var. Yine düştüm.
Küstürme kalbini bir hüzünlü vedayla. Niye sorsan halimi daha da dibe batmaz. Aldırmıyor gönül başucumda yalanlar. Arkadaşlar Galataport'a gelmiş bulunmaktayız. Bir şey söyleyeceğim. Çok havalı duruyor dışı.
Bak burası Resim Heykel Müzesi. Yeni açıldı. Arka tarafa şey açıldı bir de.
Bunu duydum.
Şu tarafı galiba. İstanbul Modern açıldı. Galataport'ta şurada.
Evet, Kübra ile kültür sanat anımız. <laughs> Bu konularda Kübra çok bilgilidir arkadaşlarım.
Seviyorum burayı. Çok seviyorum burayı. Baksana bunların ışıklandırması bizim yan komşumuz yaptı. Bu bilgiyi de buradan geçeyim Bülent Bey.
<laughs> Evet, tekrar söyle kültür sanat anı.
Yani bu ışıklandırmayı bizim yan komşumuz yaptı arkadaşlar. O kadar güzel o yüzden.
Evet, çok güzelmiş bu arada.
Bana da bedava otopark verecek. Eğer okulun bu tarafa gelirse. Baksana bak, o kadar güzel ki.
Bir şey söyleyeceğim. Ben böyle ışıklandırmaları yılbaşı döneminde çok seviyorum.
Sen şimdi içerideki ağacı göreceksin. O kadar iyi ki gelin.
Bu arada bir şey söyleyeceğim. Dur kamerayı bir döndüreyim. Bu arada bugün Kübra'yı birazcık fotoğraf anlamında kullanacağım. Çünkü gördüğünüz gibi ben de onu çekeyim bu arada.
Evet.
Her şey karşılıklı.
Güzel olduk bugün.
Her şey karşılıklıdır arkadaşlar bu hayatta. O beni çekecek, ben onu çekeceğim. Güzel fotoğraflar çekeceğiz.
Güzel olduk bugün.
Evet. Bugün biraz fazla özendim.
Biraz acı.
Edis konseri. Dedim hem resim çekiliriz hem video güzel olsun.
Güzel, güzel şeyler çekeceğiz.
Ve bu arada gördünüz mü bilmiyorum. Benim çoğu yani YouTube'da şey görebiliyorsun. Seni takip edenlerin başka kimleri izlediğini. Şeyda'yı izleyen kesime söylüyorum. Şeyda'nın yaptığı gibi şuralarıma çeyrek kirpik taktım. Çok güzel oldu. Yani bunu taktiği lütfen siz de deneyin. Kübra da çok beğendi.
Güzel oldu.
Şimdi biz otoparka giriyoruz. Bakın ağaç. Burada ağaç var. Sonra görüşürüz. Kaybolacağım. <laughs> O kadar büyük bir yer. Bu arada ben Galataport'a ilk defa geldim. Bak şu atkımı bir iyice sarayım.
Bir de almayayım diyordun.
İlk defa... <laughs> Ve gerçekten. Ama ne bileyim ben. İlk defa geldiğim için çok bilemedim açık mı kapalı mı. Dediğim gibi konuşamadım. Şimdi ben ilk defa geldiğim için buraya hiç bir şey bilmiyorum, nerede ne yok. Kübra da ikinci gelişimi.
Aynen. Ben arada gelip kahve içiyorum.
Sadece pek gezmedim.
Evet, Kübra da gelip kahve içiyormuş. O yüzden biz kaybolabiliriz yani. Böyle bir ihtimalimiz var. Çünkü kocaman bir yer.
Rafineri
Bu arada şurada cami falan var yani. Yani içi, ben bu kadar büyük AVM görmedim İstinye'den sonra.
Burada şey açıldı. Beymen'in bütün bloğu Beymen'e verdiler, bir tane bloğu.
Oha.
Sadece açılmasını bekliyorum. Babam biraz korkuyor ama.
Keşke para... <laughs> Bir şey söyleyeceğim. Beymen'den artık alışveriş yapamayacak kadar param yok. Dolardan alışveriş yapınca
Çok pahalıya de, hayır pahalıya denk geliyor.
daha mantıklı.
O gün Golden Goose bakıyorum, tamam mı?
Vergi alıyorlar ama burada. Neyse buraları kapatalım. Vergi falan bir şeyler, başımıza bir şey gelmesin.
Filmi soğuk yaparız.
Arkadaşlar biz şimdi Kübra'yla şunu konuştuk.
Şuraya kamp kurmamız yok mu?
He?
Şuraya kamp kurmamız yok mu?
<laughs> Evet. Bu arada şunu söyleyeceğim. Bunu söylemek istiyorum. Çünkü Kübra benim ne kadar bir fan olduğumu anladı. Az önce arabada gelirken Uras Kaygılaroğlu bir tane story attı arabada.
Atatürk.
Kübra'ya dedim ki keşke bize buraya gelse dedim, görsek. <laughs> Kübra da anında dedi ki öyle bir şey olursa hemen senin için videoya çekerim dedi. İşte evet, BFF çek yani.
BFF çek.
Çekin de çekin. Neyse. Arkadaşlar biz şimdi giriyoruz. Sonra açarım. Öyle yani. Görüşürüz. Arkadaşlar geldik. Kapıda bize böyle bileklik taktılar. Çıkış yapan giremiyor. Haberiniz olsun. Olay oluyor bayağı. Kapıda olay oldu. Bir saniye. Video için de çeviriyorum.
Hepsine bir bakalım zaten.
Evet arkadaşlar biz bir şimdi şu keşfetme alanını keşfedelim de sonra zaten video falan çekeceğim.
Yani yemek
Burada kafamı kendim çizdim tırnağımla yani. Evet. Bir saniye.
Karınca var. Çok
Evet, şu yorumlarını sen söyle.
çok güzel atlı karınca var.
Binelim mi sonra?
Binelim.
Neyse şimdi biz bir keşfedelim. Şu an mutluluk, hep ikimiz de çok mutluyuz. Keşfettikten sonra size video çekeceğiz. Hatta kalın.
Aa, bayram.
Arkadaşlar her şeyden tadımlık aldık bu arada. Kübra'yla gurmelik yapıyoruz. Arkadaşlar Kübra'yla taco yiyoruz. Yani gel dur. Heh. Yani valla yediğim en güzel taco olabilir.
Bayağı güzel ya.
Mutlaka buraya gitmeliler, değil mi?
Bir de burrito falan o kadar güzel görünüyor ki.
Ne?
Burrito da çok güzel görünüyor.
Neyse sonra görüşürüz arkadaşlar.
Olabilir.
Arkadaşlar yani şu hayatta tek sevmediğim şey itiş kakış. Ve burası da dünyanın en çok itiş kakış olan yeri olabilir yani. Evet. Kübra tatlısını yiyor. Ben de sosisimi yiyorum. Mükemmeller. <laughs> Çek.
Aynı olmuş neredeyse.
Oha. Poz ver bari. Kübra. Poz ver bari. <laughs> Ben de binmek istiyorum. Çok güzel.
Bir yerden geçmemiz
Hadi gel şuradan geçeceğiz. Arkadaşlar biz atlı karıncaya binmeye gidiyoruz. Biz çocukluğumuzda yaşadık aslında bu atlı karınca heyecanı, neden bilmiyorum. Bir dakika. Buradan bineceğiz.
lazım.
Çok komik şu anda. Neyse dur fotoğraf çekeceğim. Nasıl? Arkadaşlar atlı karıncadayız ve insanlar bize öyle bir bakıyor ki hani sanki biz çocuk değilmişiz de binemezmişiz gibi. Ay düşüyordum. Ne yapayım? La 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 la. Of. Ama benim üstüme niye gelmiyor?
Gel şöyle.
Herkese geldi, bana geldi. Çok suratıma <laughs> geldi şimdi de. Dışarıda da kar yağıyor, içeride de bu var işte.
Aa, çok güzel ama köpek bu.
Aa. <laughs> Bir dakika, evet çıkalım, bunlar köpek. Arkadaşlar Kübra'ya dedim ki şurada bir karaoke yok yapmamız yok mu dedim.
Herhalde abla. Herhalde. Olaysın.
Evet bu sesle ben özellikle zaten şey söyleyeyim ben.
Mahmut abiden bu arada.
Neydi?
Sil baş.
Evet sil baştan. Yemin ederim onu düşünüyordum. Nasıl bildi?
Bu sabah bir yerde dinledim ben onu yanlışlıkla, oradan aklıma geldi. Neyi çekiyorsun sen?
Seni çekiyorum. Sürekli.
Kahve çekirdeğini galiba baştan üretiyorlar.
Ne?
Kahve çekirdeğini baştan üretiyorlar galiba. Anlayamadım. Ne kadar uzun süre.
Arkadaşlar şimdi az önce Kübra'ya dedim ki Kübra öne gitmek istiyor ama çok kalabalık. İlk önerim çantamı sana vereyim. İnsanların <laughs> kafasına vur. Ben de peşinden geleyim. Öyle öne geçelim.
Çantaya gerek yok, bunu unutma.
Bu olabilitesi yüksek bir ihtimal. Ama
En iyisi o ama.
ikincisi imkansız olan ve en komik olan, dedim ki durdum bu arada, konuşmuyorduk. Kübra dedim seni sırtıma alırdım ama dedim ne o hava o hava ne de <laughs> seni alırsam direkt altıma. <laughs> Çünkü çok çişim geldi.
Çok komik olmaz mıydı böyle bir şey olsa?
Evet. Bu arada bir şey söyleyeceğim. Sevgilisiyle gelen varsa kesin sırtını alırlar.
Ama böyle bir şey olursa, benim elimde olursa burada olay çıkartabilir.
Bu arada bir şey söyleyeceğim ama olmaz çünkü bugün ya kışı.
Hava çok soğuk ama.
Yani yaz festivali falan olsa olur da.
Aynen. Hava çok soğuk ya.
Bu arada Tafinat latte aldım. Ama çakma bir Tafinat latte.
Bir saatte yapamadı. Kahve çekirdeğini baştan üretiyor.
<laughs> Onu söyledim.
Sanki Kolombiya'dan getirdi kahve çekirdeğini. Yürüyerek gitti aldı. Sırf inadına yaptı onu da.
Bu arada arkadaşlar yarın...
Araya girdim ya.
Ha, özür dilerim, senin lafını böldüm. <laughs> O kadar dinlememiş. <laughs> Özür dilerim. Yarın şimdi Kübra'ya soruyorum size canlı anket yapamadığımız için. Yarın dershaneye gitmek istemiyorum. Uyumak istiyorum. Ama birini görmek için de çok gitmek istiyorum. Sizce gideyim mi gitmeyeyim mi? Siz yorum atın. Kübra şimdi sizin yerinize cevap versin.
Gitme. Kimse için uykuna değmez. Bunu unutma.
Tamam, annemi ikna edersem yarın gitmiyorum arkadaşlar. Cuma günü görür beni görecek kişi.
Ay iyice doldu gerçekten.
Bu arada biz kalkıyoruz. Baksanıza arkadaşlar doldu yani. Önlere geçmemiz lazım.
Edis'i göremezsen burada şey...
Bye. Kübra dinliyoruz, sendeyiz.
Hava çok soğuk. Moralim çok bozuk. Başım ağrıyor. Arkada kaldım. Boyum kısa. Hani daha ne kadar kötü şey aynı anda bir araya gelebilir.
Yani arkadaşlar Galataport'ta konsere gelmemenizi öneririm.
Gözlerimizi çöpe at. Hayır, bu alanı kuran mimarın ben okuduğu okula sıçayım, tamam mı?
Çünkü <laughs> kendisi de mimarlık okuyor arkadaşlar. Çünkü niye biliyor musunuz?
Hani bu kadar kötü bir şey yapamam.
Bakın şimdi size sahneyi söylüyorum. Sahne şurası. Sahneyle hizalı bir şekilde de bizim alanımız var. Ve insanlar o kadar kalabalık ki hani sahneyi göremiyoruz. Şimdi size çekeceğim.
Zaten bir saat çıkacak.
Göreceksiniz. Ve zaten 1,5 saat. Hadi 1,5 saat. Ve yani çok saçma. Birazcık üstte olsa sahne daha iyi olabilirmiş. Şimdi gösteriyorum size sahneyi. Anlayacaksınız bizi. Arkadaşlar burası benim boy hizam. Tam gözlerimin olduğu hiza.
Beni çek bir de bak bak.
Ve yani şimdi Kübra'ya bak.
Benim önümü çek bir de. Şöyle <laughs> izliyorum.
Ve sahne böyle bir sahne. Şimdi ben yine tripodum uzayabildiği için sizi havaya kaldırıp konseri tabii ki çekeceğim. Ama tabii ki ben göremeyeceğim. Bakın siz görebiliyorsunuz.
Ne? Orada görelim ya.
<laughs> Şöyle buradan böyle dans izleriz.
Moralim çok
Size çekeceğim. Sizle birlikte ben de buradan izleyeceğim.
Bilseydim tekne kiralardım bize. <laughs> Daha ucuza gelirdi.
Evet. 1000 lira VIP'ye verene kadar 600 lira bir tekneye verir.
Aynen öyle. Bir saat tekne tutardım. Bir saat sonra evime defolup giderdim zaten.
Evet arkadaşlar başlarken açacağım tekrar.
Hoş geldiniz. Kalbine gel güzelim, ben aldım lafı muhabbetim. Ne var ne yok nispeti, gel gösterelim. Yarınlar yokmuş gibi yapalım, çak hemen olsun olacaklar. Zaten Benden sonrası tufan gibi olacaksın cüretkar.
Affetme yürüyüşüm bomba. Düşüyorum her halinde, kaldırma sakın tıkırında pozisyonlar.
Belli değil inan başı zor. Dolmuş küllükler ben yakıyorum. Ah yaktığıma terk et. İlaç ol yaralarıma, her acı geçer. Beyaz o karalarıma bu nasıl keder? Niyeti çarpar çarpar inadına bakmaz sallar kalça. Bir de peşimde gezinen alçaklar var. Delireceğim sensiz akşamlarda.
Biraz da baştan biraz da artan bağlamaktan. Kim ettim boynundaki şarkılar. Ses etmem, susarım anıların hatırına.
Kurduğun hayalime önemi var. Ben hep hazırım bir köleyim. Oğlum sallar. Olamam. Daha ne dediğimi sorma bana ne. Yerine koyamam ki sonra bana ne. Düşerim peşine kime ne. Bana ne. Alo İstanbul. Alo. Bana ne? Bana ne? Sakin.
Böyle bir vurgun olmaz. Ezber bozulsun artık.
Baktığımda sana ne? Kimse
Zaman mekan değersiz. Ben seni sen geçer kaybı.
Özleyen kalsın habersiz. Başkasından yok bir kaybı. Zaman mekan değersiz. Ben seni sen geçer kaybı. Özleyen kalsın habersiz. Başkasından yok bir kaybı.
Aga be.
Suçlarına düşerse bile bile sen düşünme. Seni hep uğraştım son
Acılar canımı bir gidişle.
Uzun zamandır kalbim başladı sözüm diye geri taşıdım. Pişman olup hep seni beklediğim zaman başladı.
Hadi yine gel benim ol. Benim olmazsan kime veririm? Beni duymazsan
Kime veririm?
Kıyamete kadar kapattım kalbimi. Azar taşar deli bu gözler neler görür. Hasret çat diye çatlamak üzereyim. Neresinden tutup da düzeleyim. Ortağı olmuşum güzeleyim. Kendimi basım var. Çat diye çatlamak üzereyim. Neresinden tutup da düzeleyim. Ortağı olmuşum düzeneyim. Herkesi oyasım var. Kalsam neye yarar? Hiç anlatamadım, hiç anlamadılar. Herkes neden düşman?
Lazım.
Bir bakarsan sağına soluna, kim nereden nereye anlarsın. Hadi bir var yanak yolla, kurumuş yüreğimde alansın. Bir bakarsan sağına soluna, kim nereden nereye anlarsın.
Oyna be güzel. Arkadaşlar neler oldu neler. Edis'in götünü de gördük. Çok şükür gün gözü.
Arkadaşlar ben 3 sene önce geldim, böyle değildi. Bir şeyler yapmış.
Squat'ın yararları.
Sesim kısıldı.
Bir dakika dur, dinleyelim.
Son şarkıyı söylüyor, Martılar.
Martıları mı söyleyecek? Martılar benim şarkım. Hatırlıyor musun?
Diyorum. Bana ilk senle konuşmuştuk bunu çıkınca klibi.
Sen artık güzeli. Arkadaşlar Martılar benim şarkım. Onun hikayesini hemen hızlıca anlatıyorum. Martılar ilk çıktığı gün ben de Instagram'a ilk Reels'ımı atmıştım. Hatta Kübra sayesinde atmıştım. Hatırlıyor musun o günü?
Evet.
Çamura gireceğiz ama.
Ben şuradan geçiyorum. Konuşalım. Bak.
Dinlettim onu. Oo, hadi bakalım.
Ya küçük Edisler.
Küçük Edis. Küçük Edis doğuyor. Dans isteğimi coşturan tek kişi Edis.
Benim bütün libidomla oynadı adam.
Bir şey söyleyeceğim.
Ben ne yapacağım bu saatten sonra?
Bu arada ablama bir tane WhatsApp'tan mesaj attım. Edis o sırada popo dansı yapıyor. <laughs> Ablama video attım. Dedim ki bu adamın paçalarından libido akıyor.
İşte bunu gördükten sonra, bu adamı gördükten sonra ben kimle sevgili olabilirim ki?
Yani gerçekten Edis, bir şey söyleyeceğim.
Çok yüksek arkadaşlar.
Eğer Edis erkekse diğerlerine.
Kanks.
Yani.
Edis erkek olmasa da benim için sorun değil.
Hayır yani.
Biblo ya, biblo ya.
Bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim. Edis erkek olarak yaratılmış ya.
Evet, diğerlerine hakaret amına koyayım.
Diğer erkekler. <laughs> Bu arada konserde Kübra yüzünden az daha altıma işiyordum.
Buraları biple.
Öyle bir güldürdü ki beni.
Edis, sana bir şey attım. Çabuk bak. Dıt.
Ben orayı koyamam zaten. Annemler falan izlerse.
Aynen kes. Benimki de izliyor çünkü. Geçen sefer izlemiştik, sen arabayı ne biçim kullanıyorsun? Sen arabayı kullanırken şarkımı söylüyorsun.
Şarkı söylenir de dans edilmez bence Kübra.
Boşver, daha hiç ölmedik çok şükür ki.
Bu arada bir şey söyleyeceğim size. Hava buz gibi. Bakın buz ama.
Ben ısındım biliyor musun? Önümü falan bir ara montumu çıkartmak falan istedim dans ederken.
Ben ne yaptım biliyor musunuz? Şalımı böyle kapattım. Kendim şu an film...
Abi sen böyle duruyorsun. Bütün konser böyle.
Dans ettim ama. Ama dans ettim.
Abi benim götüm ağrıdı.
Çünkü ben niye dans etmiyorum biliyor musun? Benim dans yeteneğim yok. Ve rezil olacağım hissine kapılıyorum.
Abi benim var ya popom ağrıdı yani dans etmekten artık yani.
Ama bir ara çok ettim. Bir ara hatta Edis gibi <laughs> dans etmeye başladım. Ay.
Ben arkadakiyle dans ettim, yandakiyle dans ettim, öndekinin kafasına vurdum yanlışlıkla.
Bu arada bir şey söyleyeceğim. Buradan Elif videomu izliyorsan umarım bir gün Edis'in dansçısı olduğun günleri görürüz de biz de VIP'den seni izleriz. Kübra'yla en önden pankart açarız.
Allah'ım, Allah'ım bismillah.
<laughs> Of. Neyse arkadaşlar, bu arada umarım inşallah yarın uyandığımda sesim kısılmış olmaz. Çünkü böyle bir bağırmak olmaz.
Çünkü Nil flört. Çünkü Nil'in daha konuşacak çok şeyi var dershanede.
<clears throat> Evet, ben daha yarın dershaneye gideceğim.
Gel şöyle bir kafe falan bakalım da su alalım.
Ben bu arada gerçekten dehşet susadım. Dehşet çişim geldi.
Ben bir altıma yaptım sandım biliyor musun? <laughs> Dans ederken bir ıslaklık hissettim. <laughs> Ay bir baktım kokusu benden geliyormuş abla herhalde ya.
Bir şey söyleyeceğim. <laughs> Bir dakika dur. <clears throat> Şunu şöyle yapacağım. Ay niye bir saattir öyle konuşma? Yani bir ara Kübra yüzünden gerçekten ben de altıma yaptım sandım. Çünkü çok güldürdü beni. Ya böyle
Hangisinde?
nerede güldürdü? Bir şey.
Edis'e seslenirken çok güldü. Sen böyle Edis sana bir şey attım.
Evet. <laughs> Evet.
<laughs> Çabuk bak.
Bir şey, bir tane o akım gibi bir şeydi.
Abi çok komikti.
Bir adam mı yapıyordu onu?
Ya bir çocuk. Bu TikTok'ta ses var. İbrahim sana bir şey attı. Çabuk bak.
Dıt.
Devamını söylemiyorum. Terbiyesiz değiliz çünkü.
Yani arkadaşlar orada çok güldüm. Böyle altıma işeyecektim neredeyse. Sonra biz Kübra'yla bayağı <laughs> dans ettik. Bir ara Kübra kucağıma eğildi. Ben onun kafasına para koydum. Yani şakadan.
Abi ben bildiğin yani kucak dans yaptım sana yani.
Evet.
Böylesini daha bulamazsın.
<laughs> Öyle bir yeteneğim olsa ben de sana yapardım. Şimdi şuna karar verdik. İlk benzinlikte duracağız. Kahve alacağız, su alacağız.
İhtiyaç molası.
İhtiyaçlarımızı gidereceğiz. Ondan sonra arabada konser değerlendirmesi falan zaten yaparız.
Çok kötü.
Bu arada ilk defa insan içinde utanmıyorum video çekerken. Bu Kübra sayesindedir.
Çünkü benim gibi bir utanmaz var yanında çünkü. <laughs> Bir arsız var yanında.
Bu Kübra sayesindedir insanlara karşı olan utancımı kırmam. Çünkü yanımda <laughs> gerçekten hiç utanma.
Bir arsız var yanında. Abi sesim yok.
Bu arada benim makyajım çok güzel olmuştu ama Edis aşkım yüzünden <laughs> gözüm sulandı.
Games. Edis'e şey böyle gözüne bakıp şey gay misin? Gaysin bence. Evet öylesin, gaysin.
Arkadaşlar biz dönüyoruz ve kar yağmaya başladı.
Kanadı altın içinde yorgun.
Evet arkadaşlar, biz şimdi geldik. Kübra arabasını park ediyor. Ben de şimdi eve gireceğim. Zaten bildiğiniz gibi benim evim burası, Kübra'nın evi hemen şurası. Yan yana evlerimiz. O yüzden öyle yani. Bugün çok güzeldi. Kapanışı burada yapabilirim. Makyajımı falan temizleyeceğim. Sonra hemen direkt yatacağım. Çünkü yarın dershane var. Kısaca şöyle bilgi vereceğim. Christmas Market biraz pahalıydı. Yani yiyecekler, içecekler, işte ne diyorlar? Coin sistemi vardı. Hani her yerde para geçmiyordu. Coin almak gerekiyordu. İşte her yer, bu arada yemek alanlarında içecek satmıyorlar. İçecekleri ekstra olarak almanız gerekiyor. Onu da paranıza coin'e çevirip hani böyle küçük kart paralar yapmışlar. Onlarla içecek falan alabiliyorsunuz. Böyle değişik bir sistemi vardı. Biraz pahalıydı. Alışveriş yapmadık oradan. Alışveriş yapılacak güzel şeyler vardı ama gerçekten çok pahalıydı. Bizim bütçemize biraz fazlaydı açıkçası. Öyle. Evde görüşürüz. Evet arkadaşlar, ben şimdi evime geldim. Makyajımı silmeden bir kapanışı çekmek istedim. Sizlere üstümü değiştirdim. Bugün böyleydi. Biraz sesim kısılmadı da boğazım acıdı artık bağıra bağıra şarkı söylemekten. Bir de soğuktu da yani. Öyle. Bugün çok güzeldi. Edis zaten muhteşem ötesiydi. Eğer imkanınız varsa Edis konserine gidin. Ama Galataport'un konser alanını hiç beğenmedim. Kesinlikle önermiyorum. Giderseniz hani çok arkalarda kalırsınız ve görmeniz imkansız. Ben gene tripodum olduğu için uzatarak hani gördüm. Bazı yerlerde de parmak ucundaydım. Öyle. Umarım videomu beğenmişsinizdir, keyif almışsınızdır. Aşağıdan kanala abone olmayı, yorum yapmayı ve videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın.